Arkadaşlar selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel insanlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Güzel, ben de iyiyim. Sağlığımız şükür yerinde. Havalar düzelmeye başladı. Malum biliyorsunuz sıcak, nem, rutubet yavaş yavaş yerini esintiye, rüzgara, yağmura, soğuğa bırakacak. Biz de ne yapacağız arkadaşlar? Malum tüy dönemi bitiyor. Hayvanlarımız güvercin besliyoruz hepimiz. Tüy dönemimiz bitiyor. Ne yapacağız? Şimdi eğer başlattığımız kuş varsa tüyünü düzüp yeniden devam edeceğiz kaldığı yerden. Eğer yeni uçurmaya başladıysak yavrularımız da kibrit gibi kanadını kuyruğunu kurutmuş, uçmaya hazır bir şekilde devam edeceğiz, uçuracağız. Peki bugün konumuz ne arkadaşlar? Bugün konumuz oyun kuşu nelere bakılarak eşlenir, nasıl eşlenir? Eşlerken hangi kriterlere dikkat ederiz? Bunun için nelere özen gösteririz, neler yaparız? Bunlarla ilgili e, bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla e, bu tür eşlemelerden aldığım yavruların e, performansıyla, e, gözlemlerimle konuşmak istiyorum, anlatmak istiyorum sizlere. E, tabii ki aranızda benden daha iyi bilenler vardır. E, tabii ki aranızda daha az bilenler, çok bilenler vardır. E, biz bunu tartışmıyoruz. Biz sadece burada neye dikkat ediyoruz, neye önem vermeye çalışıyoruz? Oyun kuşu nasıl eşlenir? E, bu konuda neler yapılır? Buna e, özen göstermeye çalışıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bizim oyun kuşu diye tabir ettiğimiz kuşlar taklacı, yani Mardinli denen asıl kuşlar. Bunların da neyine bakıyoruz? Hedefi var. Hedefine gelecek. Taban taklasını dönecek. üç dört metrenin altına çökecek. Taban taklasını dönecek. dört takla, beş takla. Sonunu bağlayacak. Güzel bir fişek tutacak. Takla dönmesi güzel olacak. on beş, yirmi, otuz. Bu göreceli elli, yüz, iki yüz, bir kilometrelere kadar gidiyor. Takla dönecek. bir saat, bir buçuk saat uçacak. on on beş sefer yapacak. Güzel gelecek yerine, hedefine, yem yediği yere taklalı bir şekilde inecek. Buraya kadar okey miyiz? Okeyiz. Şimdi bu kuşu bulmak için, bu meziyetleri bu kuşa yüklemek için arkadaşlar bizim eşleme dediğimiz olay devreye giriyor. Burada da nelere dikkat ediyoruz arkadaşlar? Burada iki tane geçerli kural var. İki geçerli kural var. Bunu hiçbir zaman hiçbir kuşçu değiştirmez. Bu böyledir yani. Bir, dişi minyon olacak oyun kuşunda. İki, erkek güzel olacak, fizikli olacak, kanadı kuyruğu düzgün olacak, güzel takla dönmesini, gezmesini bilecek. Bu iki kriteri asla değiştirmeyiz. Dişi bol taklalı olacak. Arkadaşlar eşlediğimiz dişi. Şöyle ben dişi de getirdim örnek size arkadaşlar.
Şimdi e, şöyle bir de dişi getirdim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hani bilgisayarda programlama programları kullanmayı çok iyi bilmiyorum. Edit programlarını. Yoksa hani e, dişinin takla şeyini gösterecektim size. Videolardan kesip uçurduğumuz kuşlardan gösterecektim. Buraya koyacaktım ama e, inşallah becerebilirim. Koymaya çalışacağım. Eğer koyabilirsem e, sizlere arkadaşlar onu da göstereceğim. Şimdi bakın elimizde bir tane dişi kuşumuz var. Gayet kibar, minyon bir kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Kanadı kuyruğu kibar. Şöyle. Bakın. Çekil Junior. Çekil, önüme geçme. Çekil, beni çekecek, seni değil. Ben meşhur olacağım, sen değil. Eşşoğlu eşek. Şöyle arkadaşlar, kanadı kuyruğu daha ense tüyünde. Ense tüyünü girdi. Kanat kuyruğu bitirdi. Dişimiz. Minyon bir dişimiz arkadaşlar. Bu dişimizin vasıfları ne? Bizim gözlemlediğimiz, yani uçurduk. Biz dişimizi gördük. Havada gördük. Vasıfları neydi bu? Ney bu dişimizin? Çok güzel geliyor. Atımlı, hafif atımlı. Yani atımlı dedim elli metre, yüz metrelerden. Güzel geliyor. Kayarak geliyor. Heyecanlı geliyor. Taban taklasını dönüyor. iki metreler iniyor. Taban taklasını dönüyor. on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre. on takla, on iki takla, on üç takla dönüyor. Bakın sekiz de dönebilir. Bol takla da dönüyor, öyle söyleyeyim size. Yani beş taklanın altı taklanın üzerinde dönüyor. Şimdi bu diş için aranılan güzel bir vaziyet, şey, e, meziyet arkadaşlar. Diş için çok güzel bir meziyet bu. Dişimiz cepte. Şimdi bu dişimize nasıl bir eş yapmalıyız arkadaşlar? Bu dişimize güzel gezmesini bilen, güzel takla dönmesini bilen. Şimdi kimi kuş, çoğu kuş vardır böyle aheste aheste döner arkadaşlar. Kimi kuş vardır taklayı her döndüğünde ve zıp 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 taklayı böyle döner. Bize bu zap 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 dönen kuş lazım. Yani sert dönecek kuş. Dönek dönmesini bilecek. Döndü mü bir sağa bir sola sapıtmayacak kuş. Anlatabildim mi? Güzel dönen seyrettiğimiz, yine bu dişimizi koyalım. Yine izlediğimiz, bakın şöyle size hemen göstereyim. Yine izlediğimiz erkeklerimizden, kendi gözünüzle gördüğünüz, kendinizden bahsedin yani. Kendinizde bakın kümesinize, kendi kümesinize. Son teleğini kurutuyor arkadaşlar. Bu da kanat tüyden çıktı. Maşallah kartal gibi kanatları var.
Çocuğumun, e, oğlumun. Şimdi bu da tüyden çıkmaya yakın arkadaşlar. iki yaşında bir kuşumuz. iki seneye yakın uçtu. iki sezon uçtu. Hala da uçuyor. Uçacak da kanadı kuyruğu geldiğinde. Şimdi bu erkeğimizin meziyetini gözlemledik. Ne gördük bunda? Taklası az. üç takla dört takla ama uzun fişek tutuyor. Yani yirmi beş otuz metre seri, pratik, hızlı, uzun fişek tutuyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu da bol taklalıydı. Bunun bol taklasını bu erkeğe biraz alırsak erkek kısmına verirse diyoruz dişi. Erkeğin de işte kanat kuvvetini dişiye verirse daha işte uzun pratik giderse erkeğin işte gezmesini, tozmasını açılıp gidiyor, gözden kayboluyor, çok güzel. Ortavanın üstüne çıkıyor, kendini dinlendirip dinlendirip geliyor. Affedersiniz aptal gibi habire dönüp dönüp şöyle dönüp dönüp oyuna gelmiyorsa işte bunun da o meziyetini onunla birleştiriyorsunuz. Altına karma bir şey çıkmasını ümit ederek kuşlarımızı eşliyoruz arkadaşlar. Yani yüzdemiz yüksek oluyor bu şekilde eşleme yaptığımız zaman. Anlatabildim mi arkadaşlar? O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Dişi bol denekli olursa erkeğin de kanat, takla, kanat tutuşu, gezmesi, işte efendime söyleyeyim taklaya bindiği zaman omuza yüklenerek gitmesi, hızı, pratiği bir araya geldiği zaman kuş kümesinizden kuş çıkma olasılığı yüksek oluyor arkadaşlar. İki tane patır patır dönen kuşu birbirine vurursanız çok gevşek kuş da çıkabilir, çok ağır da kalabilir arkadaşlar. Yani bizim bunlardaki gözlemlememizin sebebi, bunlara girmemizin, bu toplara girmemizin sebebi sürekli kuşlarda eş değiştirerek, not alarak yavru büyüttürmemizin sebebi bu arkadaşlar. Yani kuş e, yedi göbek gerisini verebilir. yedi kromozom gerisini verebilir arkadaşlar. Şimdi bir kuşu eşlediğiniz zaman, bir çift yavru aldığınız zaman onu büyütün arkadaşlar. İkinciyi yumurtlayacaktır. Onu da alın. Nacizane tavsiyem, eşleme yaptığınız zaman dört yavruda kalın. Varsa sevdiğiniz, güvendiğiniz bir arkadaşınız, atıyorum binada besleyen, bir tane yavru ona verin, binada uçursun. Bir tane yavru X bir yerdeki mahalledeki arkadaşınıza verin. Bir yavru da iki yavru da kendiniz uçurun. Hepsini gözlemleyin arkadaşlar. Gözlemleyin ki dişiden ne almış, erkekten ne almış. Çatıda ne yaptı, orta havada uçtuğu zaman ne yapıyor, yerde uçtuğu zaman ne yapıyor. Yani bunlar kuşun genetiğini biraz olsun daha iyiye taşımak için, yani genetik özelliklerini, takla özelliklerini, fişek özelliklerini, kalitesini, kan hattını yükseltmeyi bu şekilde biraz daha ileriye taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, emin olun da taşırsınız. Hata yapanlar çıkabilir. Tabii ki çıkacak. Bizde de çıkıyor. Hata derken şöyle. Yani uymuyor kan birbirine. İki yavrudan bir tanesi oynuyor, bir tanesi oyuna başlamıyor. Bir sene iki sene uçuruyorsun. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermiyor. Olabilir. Bazen oynamayan kuşların da arkadaşlar, iyi kuşları birbirine vuruyorsunuz. Soyunuzda vardır belki. Bazen oynamayan soylarınızdaki kuşlarınız da Hiç oyunsuz kuşu vurduğun zaman oyunlu kuşa altından, o oynamayan kuşun altından çok güzel kuşlar düşebiliyor arkadaşlar. Emin olun, ben de bunun örneği var. Bir tane boz dumanlı erkeğim var. Bir tane takla atmadı şu anda dört yaşında. Bir tane takla dahi atmadı bugüne kadar. Ama ne yaptı? Bir yavrum dışarıdaydı bu arada. O geziyor. Heh. Ha, gördü herhalde. Gördü. Geliyor mu? Bir tane takla bile atmadı arkadaşlar ve o kuşum şu anda benim baş damızlığım. Altından gelen yavrular gayet güzel oynuyor. Hiçbir yere bakmıyor. Sağa sola konma yok falan. Gayet güzel. Yere hakimiyeti güzel. Altı sağlam. Kuş nereye gitti bu arada? Ona bakıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Şu kuşu bir indireyim arkadaşlar. Ufak yavruydu. Evet, yavrumuzu indirdim arkadaşlar. Parlak verdim, indi. Daha ilk defa kümesten çıktı. Korktu. Civcivler var. İki tane eşek sıpaları geziyorlar. Kümese girince korktular. Şimdi arkadaşlar yani gözümüzle görüp eşlememiz en güzel, en doğru, en mantıklı yöntem. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Ben senin kuşunu bilemem. Yanlış anlama. Benim kuşumu da sen bilemezsin. Yani ben e, sana şunu söylüyorum. Abi her zaman şu geçerlidir. İyi kuş kendi kümesinden çıkar. Gözlemleyeceksin. Benim ben ne kadar tecrübem olursa olsun ben senin kuşunun takla dönüşünü bilmediğim sürece, genetik yapısını bilmediğim sürece, soyunu sopunu bilmediğim sürece ben senin kuşun hakkında yorum yapamam. Kimse yapamaz arkadaşlar. Kimse yapamaz. Bakın bunu sakın unutmayın. Kimse yapmasın, buna da müdahale etmeyin. Her zaman en güzel yol kendi bildiğin yoldur. Tabii ki eleştiriye açık olacaksın. Tabii ki işte insanlardan fikir alacaksın. Ama ben senin kuşunu izlememişim abi. Nasıl fişek tutuyor bilmiyorum. Belki senin kuşun elli altmış metre fişek tutuyor. Eşleyeceğin kuş da elli altmış metre tutuyor fişek. Derim ki abi biraz kısa kısa dönene vur da derim, hani daha düzgün bir şey, taklası bozuktur belki bir şeydir. Veya işte her şeyi dört dörtlüktür. Hiç bu kuşları ayırma, böyle devam et de diyebilirim. Anlata diyebilir. Yani o yüzden arkadaşlar kuşu kendiniz eşleyin. Bir tane arkadaşımız, e, neyse o konuya girmeyeyim. Şimdi bir tane arkadaşımıza gireyim hadi. E, sizler de tanırsınız. Benim de takipçim Adnan e, diye bir kardeşimiz var. Güvenlik burada. Tramvay durağında. Bir beyazı vardı çok güzel. Bir sevdiğimiz bir abimizden, büyüğümüzden almış. İki yıl üç yıl uğraştı. Yavru alamadı. Dedim ki Adnan dedim sana bir tane ben bir ara dişi vereyim erkek boştayken. Götür eşle dedim. Çünkü ben kuşumu biliyorum. Onun altından gelen yavrular da izledim. Nasıl bir şey olacağını tahmin edebildim yani. Dedim ki Adnan şu götür dişiyi dedim. Eşte aynı bunların annesi, halası ya da teyzesidir verdim. Abi götürdü kuşu eşledi çocuk.
Altlarından gök saz kanat, gök perçemli yavrular geldi. Çok da güzel oynadılar. Burada uçurdum, oynadılar. Yani öbür tarafta yerde uçurdum. yirmi metre, on beş metre, on yedi metre, yirmi iki metre çok güzel oynadılar. Dişiler özellikle bol taklalı oldu dediğim, yani tam aradığımız gibi. Erkekler de taklalı çıktı. Binada uçanlar kırk metre, elli metreleri gördüler. Yemin ediyorum size. İsterseniz yorumlara yazar. Oradan da bakabilirsiniz. Size videosunu da attırabilirim. İsteyen arkadaş ulaşsın. Ee, Facebook'tan Adnan diye bir kardeşimiz güvenlik formasıyla resmi var. Yani çok da güzel oynadılar. altı yedi yavru aldı. Ee, Akdeniz'in Yıldızlar Dernek Başkanı Bülent Öcek kardeşime verdi. O da uçurdu ama sonunu göremedi. Tam başladı kuş. Atmacaya verdi. Hatta Adnan'a da binadan kuşları dediler istemiyoruz. Bayağı bir hırgür yaptılar çocuğa. Kuşlarını e, indirttirdiler. Balkonda yavru alıyor şu anda. Yavru olmadığı için Bülent'e tekrar veremedi. Kuşlar tuttu arkadaşlar. Dedim ki Adnan ayırma, güzel. Yani standart oyun kuşu abi. Kalktığı yere iniyor. on takla, on iki takla bazen çıkanlar oluyor aralarında. İşte dört takla, beş takla dönenler oluyor. Demin kuşları kaldıran eşek sıpası buydu. Eşek. Arkadaşlar yani ee, güzel kuşlar çıktı. Dedim ki Adnan ayırma. Bende var iki tane. Birisini bir kuşa, birisini ayrı ayrı kuşlara vurdum onları. Birbirine vurmadım. Ben farklı bir şeye doğru gidiyorum. Sen su içmedin mi eşek? Yani arkadaşlar bu işler bu şekilde görerek eşlemek, kendi kapındaki kuşu kendi eşlemen en güzeldir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. İyi kuş, iyi kuşu kendiniz eşleyerek bulabilirsiniz. Kötüyü de kendiniz eşleyerek bulabilirsiniz. Kimse benim söylediklerimin altından bir şey aramasın. Ee, aramızda bazı fesat arkadaşlar var. Fesatça yorumlar yapıyorlar. Ben onları kale almıyorum. Arkadaşlar iyi kuş kendi kümesinde çıkar. İyi kuşu gözlemleyerek bulursun. Gözlemlemeden, seyretmeden hiçbir kuşu eşlemeyin. Eşlerseniz de tombala olur. Bunun da tutma ihtimali yüzde bir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bu videomuzu böyle tutalım, kısa tutalım. Evet, bu kuşlarımız da bu şekilde. Belki bunları eşlerim bu şekilde, belki eşlemem. Sizlere gösterme amaçlı ben getirdim. Ee, bu sene kuşları daha eşe atmayı düşünmüyorum. Hatta atmayacağım da bu sene. Ee, bayağı bir yavru var. Onları uçuru-, uçuracağım. Atmacadan sağ kalırsa hep beraber izleyeceğiz. Kaç metre gider, kaç takla döner, nereye konar, nasıl iner hep beraber göreceğiz. Hatasını da, iyiliğini de, kötülüğünü de hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. altı bin aboneyi geçtik bu arada. Hepimize hayırlı uğurlu olsun güzel kardeşlerim. Güzel insanlar eklendi aramıza yine. Eklenmeye de devam ediyor. Güzel insanlar her zaman başımın üstünde. Kötü insanlar da fark edersem arkadaşlar ayağımın altına alırım. Hiç önemsemem. Anam babam dahi olsa yanlış yapan adamı kesinlikle ve kesinlikle silerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tabii ki beni takipte kalın. Görüşmek üzere canlar.